Hoş geldiniz. Değil Türkiye, neredeyse bütün dünya İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen cezayı, yani yapılan yargı operasyonunu tartışıyor. Washington Post gazetesi, Türk mahkemesi Erdoğan'ın rakibini görevlilere hakaretten mahkum etti diye yazdı. N B C News televizyonu, Türk mahkemesi Erdoğan'ın rakibine siyasi yasak getirdi yorumunu yaptı. Haaretz gazetesi, Türkiye seçimlerine altı ay kala Tayyip Erdoğan'ın rakibine hapis cezası dedi. New York Times gazetesi de Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhtemel rakibine siyaset yasağı dedi. Öyleyken Türkmenistan dönüşü uçakta gazetecilerle bir araya gelen Tayyip Erdoğan bu konuda suskun. Hayır, gazeteciler soru sormadı değil, sormalarına baştan yasak kondu, yani tembihlendiler. Bunun okuması, bunun yorumu Ekrem İmamoğlu olayının perde gerisini ortaya koymuyor, resmetmiyor mu? Öyle ya, işin içinde saray olmasa, yani kararı yargı kendi başına, kendi kendine verseydi, bildiğimiz, tanıdığımız Tayyip Erdoğan kıyametleri koparmaz mıydı? Söz konusu olan milli iradenin ifade edilmesi ki Erdoğan'ın siyasetteki en büyük sermayesi o kavramdı. Böyle bir konuda A K P ile Erdoğan haksız yere eleştirilip hedefe konsa, tekrar söylüyorum, tanıdığımız Tayyip Bey buna susmaz. Hiç kimse oraya buraya bakmaksızın Türkmenistan uçağında takınılan tavra baksın. Çünkü her şey kör göze parmak misali ortada. Ayrıca dün ortaya çıktı, davaya bakan savcının Türgev ve A K P yöneticileriyle fotoğrafları var ki aynı şey hakim için de geçerli. Dahası söz konusu hakim iki gün önce o mahkemeye tayin edildi. Önceki hakim Hüseyin Zengin ise apar topar Samsun'a sürülmüş. Her şey bu kadar açık ve net iken altı yaşındaki bebeğe nikah ve ırzına geçilmesine susan Devlet Bahçeli gibiler çıkıp şunları söyleyebiliyor. Yargı kararına saygı duyulsun. Allah aşkına hangi yargı kararı Devlet Bey? Bülent Arınç ve halen A K P milletvekili olan oğlu Mücahit Arınç gibiler bile bunu söylemeyip hükmü utanç verici bulurken M H P müdürü bu sözü ediyorsa bunun bir perde arkası, yani mecburiyet hali yok mudur?
Bakın, Ekrem İmamoğlu'na ceza olayı dün de söyledim, bağımsız yargı kararı değil, o ambalajda yapılan siyasi operasyon ve sivil darbeyle milli iradenin gasp edilmesidir. Allah Tayyip Erdoğan'a geçmişte neyi istismar ettiyse bugünlerde aynı şeyi yaşatıp gerçek duruşunu ortaya koyuyor. Demek ki Erdoğan'ın seçimle gelen seçimle gitmeli sözü palavraymış. Demek ki eski Türkiye, yeni Türkiye ifadeleri masal bu zira. Vesayet görüyorsunuz devam ediyor. Sadece el değiştirmiş durumda. Bakın, A K P Merkez Karar Kurulu üyesi milletvekili İslamcı Metin Külünk dün şöyle bir ifade kullandı. Önceki akşamdan bu yana gerçeklikle alakası olmayan buram buram düzmecilik kokan bir tiyatro izliyoruz. Üretilmek istenen bir sahte kahraman kurgusu var. A K P'li Külünk doğru söylüyor, lakin bu tiyatronun yönetmeni belli ve sarayda. Tersi olsa ifade ettim. Konumu gereği her bilgiye vakıf olan Tayyip Erdoğan, Türkmenistan dönüşü gazetecilerin önünde kıyameti koparırdı. Evet, senaryosu sarayda yazılan bir tülüat sergileniyor ve heyhat sadece ve sadece Devlet Bahçeli buna fedaidir. Düşünün, M H P lideri dün yine İmamoğlu'nun durumuyla Sayın Cumhurbaşkanımızın geçmişte maruz kaldığı hukuksuzluk arasında bağlantı kurmak, benzerlik oluşturmaya çalışmak akıl tutulmasıdır diyebilmiştir. Oysa Tayyip Erdoğan yirmi sekiz Şubat sürecinde İslamcı yani ideolojik mesajlar veren şiirle, yani bir bakıma cihat marşıyla toplumu ajite etmiş. Ekrem İmamoğlu ise üstelik Yüksek Seçim Kurulu üyelerine değil Süleyman Soylu'ya sadece polemik sözcüğü olan ahmak ifadesini kullandı ki Erdoğan kısa süre önce benzerini, yani beyni sulanmış ahmak sözünü Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı Hüsamettin Cindoruk için sarf etmişti ve bu arşivde. Öyleyken Devlet Bahçeli Erdoğan'ın siyasal İslamcı mesajlarını kutsarken Ekrem İmamoğlu'nun sözünü tehlikeli buldu. Ne demek lazım bilmiyorum. Bir başka ayrıntı yine Devlet Bahçeli muhalefet adayını derhal açıklasın dedi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istediğini belli eden ifadeler kullandı ki bu bile yapılan operasyonun amacını ortaya koyuyor.
Altını çiziyorum. M H P Genel Başkanı dün Kemal Kılıçdaroğlu'na kumpas kuruldu, adaylığını engellemek istiyorlar diyerek güya ona sahiplenen ifadeler kullandı. İyi de ey Devlet Bahçeli, sen değil misin Kemal Kılıçdaroğlu'nu birkaç gün önceye kadar P K K'lı ilan eden? Öyleyse onu sahiplenmen ve aday olmasını istemen neden? Ha sebebini biz biliyoruz, söyleyeyim. Tayyip Erdoğan sadece Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa seçimi kazanabiliyor da ondan. Bu sebeple Devlet Bahçeli aylar ve yıllardır saldırdı Kemal Kılıçdaroğlu'na, güya arka çıkıyor. İlaveten ortada seçim takvimi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı zaten yok iken Bahçeli muhalefetin adayını hemen açıklamasını talep etmesi tuhaflıktır. Yahu Devlet Bey, senin demokrasi ile seçimle ne alakan var? Sen ölene kadar posta, yani genel başkanlıkta oturmak için M H P'yi Tayyip Erdoğan'a feda eden adam değil misin? Evet değerli takipçilerim, Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli muhalefet adayını hemen ilan etsin diyor. Zira adaya göre strateji belirleyecekler, taktikler uygulayacaklar. Söyledim, bir kere daha kanıtlandı. Erdoğan'ın tek umudu Kılıçdaroğlu'nun aday olmasıdır. Hal bu, yani her şey aleni iken Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kabileci cuntanın hala Kılıçdaroğlu'nu dayatması vallahi saraya, yani Tayyip Erdoğan'a hizmet etmek değil mi? Rahmetli Süleyman Demirel bu gibi durumlarda şunu söylerdi. Önce neyin olmayacağı, olamayacağı görülmeli, akabinde olacağı varılmalı. İşte değerli dostlar, Kemal Kılıçdaroğlu'yla olmayacağı, yani seçimin kazanılmayacağı ortadaki Devlet Bahçeli'nin onun adaylığını açıktan talep etmesi bunun kanıtıdır. İlaveten onca siyasi geçmişine karşın Kemal Bey'in ekip kurma ve organizasyon yeteneğinin olmadığı bir kere daha kanıtlandı. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den sonra Almanya gezisinde şov yapma hedeflenirken yine her şeyi maalesef eline, yüzüne, gözüne bulaştırdı. Gelelim bundan sonra olacaklara. Türkiye'de siyaset artık başka bir kulvara evrildi. İktidar meşru mücadeleyi terk ettiğini ortaya koymuş durumda. Bu itibarla yapılacak yorumlarda hukuk ve kurumlar asla dikkate alınmamalı. Yok efendim Ekrem İmamoğlu kararı istinaftan dönermiş. Yok efendim Yargıtay geri çevirirmiş. Lafı güzaftır bunlar. Belli oldu. O dava açıldığı an aslında karar verilmişti.
Türkiye'de egemen tek irade artık ispatlı, o da Tayyip Erdoğan iradesidir. Muhalefet bu hususu dikkate alıp yeni bir oyun kurması gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'na yapılan operasyon sadece aday olmasını engellemek için değil, aynı zamanda belediyeyi elinden almak için ve göreceksiniz kısa süre sonra bunu yapacaklar. Çünkü seçim öncesi İstanbul'un ellerinde olmasını istiyorlar. Mağdur edilen Ekrem İmamoğlu ise artık halk kahramanıdır. Lakin onu aday yapmak vallahi kumar olur. Çünkü seçime birkaç gün kala istinaf ve Yargıtay karar verip mahkeme hükmünü onaylar ve Tayyip Erdoğan aday olarak tek başına kalabilir. Sakın dünya ayağa kalkar filan demeyin. Öyle bir şey olmuyor, kalkmıyor. Dünya çıkarına göre davranıyor ki işte Suudi Veliahtı Salman katil olmasına rağmen bütün dünya tarafından bağırlara basıldı. Dünya çıkarına göre adam arıyor ve zaten yaralı olan ve de seçim sürecinde yaşanacak olanlarla yeni yaralar alacak olan Tayyip Erdoğan'ı ister. Zira her istediklerini yaptıracaklarını düşünüyorlar, düşünürler. Bu itibarla dünyanın göstereceği tepkiye güvenip Ekrem İmamoğlu'nun aday yapılması kumar olacak. Aday olsa bu olanlardan sonra açık ara elbette kazanır. Lakin yol vermezler. Aynı şekilde söyledim, Kemal Kılıçdaroğlu da bütün bu yaşananlardan sonra adaylıkta ısrar etmemeli ve üçüncü bir aday bulunmalı. O kim olmalı derseniz anketlerde kim önde çıkarsa o olmalı. En önemlisi aday en son gün ilan edilmeli. Yani Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin istediği yapılmamalı. Değerli izleyenlerim, maalesef Türkiye artık öngörülemeyecek bir sürece dolu dizgin ve siyasi mühendislikler adına altı ay içinde çok canlar yakılacak diye kaygılıyım. Peki sonuç alırlar mı derseniz alamayacaklar. Zira işte bir anekdot. Alparslan Türkeş bin dokuz yüz doksan yedide öldüğünde oğlu Tuğrul Türkeş M H P'nin geçici başkanıydı ve Ülkü Ocakları dahil partide her şeye hakimdi. Karşısına dört rakip çıktı lakin hiçbirini önemsemedi. Çünkü hem dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel hem medya hem de devletten destek alıyordu. O günlerde Tuğrul Türkeş'in kurmaylarından olan Rıza Müftüoğlu'na şunu söylemiştim. Tuğrul Bey çok kibirli, muhalif adayların bazıları ile anlaşsa rahat sonuç alacak. Rıza Müftüoğlu şu karşılığı vermişti.
Buna ihtiyacımız yok. İlk turda üçte iki çoğunlukla kazanacağız. Ben hayır kazanamazsınız, zira bendeki bilgiler farklı deyince Rıza Müftüoğlu o salondan ya galip çıkarız ya da o salon yerle bir olur demişti. Peki ne mi oldu derseniz seçimi Tuğrul Türkeş kaybetti ve salon gerçekten yıkıldı, ancak siyaseten de bittiler, yani seçimi kaybettiler ve Tuğrul Türkeş babasının partisinden ayrılmak zorunda kaldı. İşte bu tür yaşanmışlıklardan hareketle devlet gücü ve zor her şey demek değil. Zira vicdan ve ahlak diye bir şey var. İlaveten bir su mecrasına girerse o suyu geri döndürmek mümkün değildir. Bu itibarla bunlar Tayyip Erdoğan içinde göreceksiniz geçerli. Yani söylemek istediğim asla pes etmek yok. Haklıysanız karşınıza Firavun ordusu bile çıksa kazanırsınız ki işte Musa örneği ortadadır. Esas olan İstanbul-Ankara seçimleri misali bir strateji üretebilmek ve koymak. Bu arada Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün Saraçhane'de provokasyona gelmeyelim çağrısının yerinde olduğunu söyleyeyim. Lakin soğukkanlı olmayı boyun eğme ve teslimiyet olarak da görmemek lazım. Ayrıca hadise altılı masada C H P İYİ Parti çatışmasına da dönmemeli ki böyle bir şey olursa Tayyip Erdoğan bayram yapacak. Hem Kılıçdaroğlu hem İmamoğlu'nunsa aynı anda adaylığı vallahi felaket olur. Zira bölünme, ayrışma, çatışma getirir. İstanbul Saraçhane'de gösterilen tepkiler çok iyi oldu. Çünkü muhalefeti canlandırdı. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.